AĞUSTOS Böceği ile Karınca. Sıcak bir yaz günü Ağustos böceği gönlünce sazını çalıyor, şarkı söylüyor ve eğleniyormuş. Kendisi bu şekilde keyfine bakarken çok büyük bir mısır tanesini güçlükle yuvasına taşımaya çalışan karıncayı görmüş. "Neden böyle zahmet çekiyorsun? Haydi gel de biraz muhabbet edip eğlenelim," demiş karıncaya. "Kış için yiyecek biriktirmeye çalışıyorum. Sen de biraz hazırlık yapsan iyi olur," demiş karınca. "Neden şimdiden kışı düşünüyorsun ki?" demiş Ağustos böceği. "Şu anda her yer yiyecek dolu. Kışın gelmesine de daha çok var. Bu kadar yorulma ve eğlenmene bak." Fakat karınca Ağustos böceğini dinlememiş ve çalışmaya devam etmiş. Ve elbette bir süre sonra kış ayı gelip çatmış. Ağustos böceği çok açmış. Ancak hiçbir yerde yiyecek bulamamış. Daha sonra aklına arkadaşı karınca gelmiş. Onun evine gidip kapısını çalmış ve karıncadan biraz yiyecek istemiş. Karınca Ağustos böceğinin bu halini görünce şaşırmış. "Kış için hiçbir şey biriktirmedin mi?" diye sormuş şaşkınlık içinde. "Yaz boyunca ne yaptın peki?" "Biliyorsun, yiyecek biriktirecek hiç zamanım olmadı," demiş Ağustos böceği. "Saz çalmakla meşguldüm ve yazın bu kadar çabuk geçeceğini bilemedim." "Saz çalıyordun öyle mi? O zaman şimdi de dans et," demiş karınca ve kapıyı çekirgenin yüzüne kapamış.